Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çok önceden, yani çok bayağıdır Fortnite videoları çekmiyorum, gelmiyor. Biraz editle falan işte uğraşıyorum. O yüzden e, çok da şey yapamıyorum. Hani çok da çek, ya da hiç çekemiyorum. Bir ay mı bayağı oldu yani. Çe- çekemedim ama bugün Gold Water oynayacağız ve oynayacağız yani. Keyfe bakacağız. Onu yanlış uçtum ama tamam, yapıyla yaptım. O bunu alacağım. Bunu biraz kötü bir silah. Orada bu yüzden bu şey yapıyorum. Bunu Zero Build'ına girebilirdim ama girmedim ya. Ya. Of. Neyse neyse tamam, sorun yok. Moral bozma yok. Ya çünkü bu yüzden ama adamı inşallah kurtarmaz ya. Kurtarmaz daha doğrusu. Aa, bu bizim adam. Bu evet evet bu bizim adam. Arkadaşlar bu arada mağaza Bugabakiz'in gelmesini acayip fazla bekliyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani büyük ihtimalle. Ah, ölecek. Adamın canı bir ya.
Tamam, çok iyi gidiyoruz. Ay. Bu arada arkadaşlar mağaza thearda kodunu kullanmayı unutmayın. Sakın ama sakın, ben hemen her zaman destekliyorum. Ya bir şey alacaksanız thearda'yı hem abone olun hem bir şeyler yapın ya. Zaten e, ücretsiz e, abone olmak. Şey de abone ol- e, nedir? A- Adama daldım. E, hani mağazada thearda kodunu e, şey yapmaya bedava yani hepsi. Onların hepsini destekleyebilirsiniz. Bedava bir içerik. Burada büyük ihtimalle thearda etiketleyeceğim. Görürse çok sevinirim kendisi. Onu her zaman destekliyorum. Hatta şu an gördüyse bile ona kalp yolluyorum. Abi bu arada şu an kullandığım kostüm bayağı iyi bir kostüm. Ama gitti o tabi. Buga, buga gelsin hemen buga'yı alacağım. Tabii mağazamızda içerik üreticisi thearda yazıyor tabii ki de. Biz söyleyip de yapacağız değil. Ben, ben söylüyorum da yapıyorum da. Tamam, bu maç net bizim. Ama üçe birisi gelmesi lazım. E biz üç kişi kaldık. E biz üç kişiyiz. Ay yok, tamam, biri daha gelmiş, pardon. Burada ben farklı bir loadout yapacağım. Ee, bunu alacağım. Sniper alacağım arkadaşlar. Alacağım. Alacağım.
Yok artık. Bu ne? Bu ne? Oha. Tamam. Hemen evet, şunu alacağım. Bunu alacağım. Evet bu. Of. Kafama yiyordum. Kafama yiyordum. Of. Ay yukarıdan sıkıyorlar. Kullanmasamaydım ya keşke. Çok canım gidecek çünkü. Belli. Ya bir önümden çık ya. Oo. Abi herkes takır tukur ölüyor ya. Unutmuşuz. Bir tek ben ve Jesus Spagetti kaldı. Ya öleceğim büyük ihtimalle ama. Dikkat- Yok çok dikkat et şey. Yok dikkat altına alma. Ama abi olmaz ki ya. Ben öldürdüm, adam geldi ben öldürdü, arkadaşını kurtardı ya. Bu Fortnite her an, her an her şey karşınıza çıkabilir. Her an her şey. Bu oyunu hiç şey almayın. Hiç hafife almayın. Ve hafife alınacak bir oyun da değil. Bak adamın oynayış şekline bak mesela.
Adam çok iyi oynuyor ya. O adam nereye gittiyse ben de oraya gideceğim. <laughs> Bayağıdır işte video çekmiyorduk. Yani oynarken konuşmak biraz zor. Evet, kabul ediyorum. Oynarken biraz konuş- konuşmak zor ve ne dediğim gibi bir şeyler almadan önce daha da. Ya gidemedim. Neyse ya, gideceğim o zaman. Oo, bize de bu, bu adama da bayağı şey gelmiş. Ya bu adam buglanmış. Bu adam buglanmış. Bug olmuş adamda. Sniper alıyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor? Adam var, sadece yüz vurmuş oluyorsunuz. yüz yirmi bir, yüz. Yani hiç fark etmiyor. Acaba bu arada eğer iyi bir like sayısı gelirse e, ya, e, basit düzenlemeden alacağım şeyi. E, yapıyı basit düzen- düzenlemeden alacağım. Böyle alıştım, bırakamıyorum ama bırakmam gerekiyor mecburen. Vuruyor vuruyor, yirmi üç vuruyor yani, hiçbir işe yaramıyor. Ya hayır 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 hayır. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Ya abi. Şşş. Yok, diğer maçta kesinlikle tekli pompalı kullanmayacağım. Kesinlikle tekli pompalı kullanmayacağım. Ben tekli pompalıyı e, kaçırdığım için kullanıyordum. Ben bile kaçırdığım için kullanıyordum. Ben şimdi de kullanacağım.
Giga Shrek elli bir otuz beş. Giga Shrek elli bir otuz beş. Oh, girdim, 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 girdim. Ee, arkadaşlar e, bu arada şu an göstereyim. Go to Go e, Heroes, Heroes of işte bunlar. Go to Go I love you. I love you Go to Go. O adamın yaptığı loot neydi? Buydu. Aa ya yapacağım işim ya. Hayır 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 hayır. Ne olur adam, ne olur. Adam beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Bundan kimseye bahsetmek yok, tamam mı?
Vuruyoruz vuruyoruz on dört vuruyoruz otuz altı vuruyoruz yani. Biraz bulmuş silah ama. Aa, Railer o iki ölmüş. Oo. Buradan sniper yiyeceğiz. Adam ben oraya baktım. Ay.
Kazanırsak doğum günüme kesin gelir.
Aa, hayır be. Ya hayır be ya. Hayır be ya. Dans yapacaktım. Neyse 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 neyse. Tamam, sorun yok, sorun yok. Bir daha aynı bu takıma gidersek bayağı iyi olacak. Herkes dans yaparken ben yapamıyorum ya dansı. Adam havada uçuyor. Bu adam ne yapıyor? Ne havada uçuyor. Ne yapıyor? Abi bu Feydi kimden? Feydi çıktı mı? Yok. Yine adamın yaptığı oyuncu yapacağım. Beğendim bu arada. Ya one down. Ya!
Bundan kimseye bahsetmek yok, tamam?
Evet arkadaşlar, bugün de e, bu kadarlıktı. Zaten daha döndüremeyiz. E, bugün de bu kadar daha e, arkadaşlar. Bir dahaki Fortnite videosunda görüşmek üzere.